Olay on beş Nisan sabah saat dört elli beş sıralarında Burdur'un Bucak ilçesi Çamlıca Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı üzerindeki bir tır garajında meydana gelmişti. Bahattin Ç'ye ait iş yerinde bulunan iki bölmeli prefabrik yazıhanede yangın çıkmıştı. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülürken olayla ilgili Bucak İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri geniş çaplı inceleme başlatmıştı. Yapılan çalışmalar sonucu yangının kasıtlı olarak çıkarıldığı ve olayın alacak verecek meselesinden kaynaklandığı belirlendi. Olayı gerçekleştirdikleri tespit edilen otuz altı yaşındaki Bekir Ş ve otuz üç yaşındaki Remzi K isimli şahısların Konya'dan altmış üç K P yüz yirmi üç plakalı araçla giderek iş yerine kundakladıkları ortaya çıktı. Şüpheliler olay sonrası kaçtıkları Isparta'nın Gelendost ilçesinde polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Bucak'a getirilen şüpheliler hakkında iş yeri kundaklama suçundan işlem yapıldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Bekir Ş ve Remzi K çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.